Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldin yeğenim.
I think the girls with their nails done now.
Bugün bunu alacağız arkadaşlar. Fiyatı da 485K, bayağı ucuz yani bence. Ve o arabayı alabilmek için yarışlara falan girmemiz gerekiyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlarda hayvan gibi spam yapmışsınız, teşekkür ederim. Şimdi aga yorumlar kısmına girip de baktığımız zaman 1300'lerde mi ne şey var aga, spam var. Şimdi bu spamların herkesin yaptığını koyarsam video 8-9 saat olur büyük ihtimal. Onun için ben de bundan vazgeçtim aga, kusuruma bakmayın tamam mı öncelikle. Ama spam atan herkese çok çok teşekkür ederim aga. Bu arada Car Parking'e güncelleme geliyor. Bunu da size söyleyeyim. Zaten biliyordunuz ama ben yine de söyleyeyim dedim. Toyota'nın minibüsü bitmiş. Bu arada bunlar ne yapıyor lan burada? Ben geldiği zaman eğer ücretsiz olursa kullanırım aga. Çünkü ben minibüslere ayrı bir zevk duyuyorum. Bilenler vardı. Bu arada aga yorumları dedim ya, ben okuyorum sürekli, bana şey sormuşsunuz. Ha şimdi bu Tassimo yeni bir oyun çıkarıyor ya. Truck Simulator mıydı neydi, adamın arabasına bak lan, dolanıyor zengin zengin. İşte aga bu Truck Simulator bana aşırı derecede fazla sordunuz yorumlarda. Benim bildiğim kadar oyun çıktı gibi. Büyük ihtimal Tassimo Play Store'ya yayınladı oyunu ve oyunun şu anda Play Store tarafından yayınlanması bekleniyor. Çeker miyim bilmem aga. Bu kim lan? Aga biri bana mikro abi diye bağırdı. Sonra da bana gerçekten 100K at dedi de bu ne lan? Buna bunu takas mı etmek istiyor? He der miyim lan geri zekalı? Üf, yan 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 yan. Aga bir arabayla girdik, herkes bizim arabamıza takas etmek istiyor. Şu M8'den var, dün almıştım. Bak mesela burada 100K'ya bu satılıyor. Bence alınmaz aga. Gereksiz derecede pahalı. Bak adam burada bunu 9K'ya satılıyor. Bence alınabilir. Nerede kalmıştım lan ben? Ha, tamam hatırladım. Adama dedim ki o ne oluyor lan, adama ne oluyor? Adam öldü. Adam öldü amına. Bak bak ne yapıyorlar bak. Zengin zenginin üstüne çıkıyor bak. Dediğim gibi işte Truck Simulator çıktı çıkacak yani, biz onu bekliyoruz. Ben onu büyük ihtimal çekerim, CPM'nin yeni oyunu diye. CPM'nin açılımında bilmeyen yoktur. Car Parking Multiplayer CPM'nin açılımı. Bilmeyenler vardır diye söyledim ha, şimdi kaldırıp da bana mal demeyin. Lan milletin ağzından adın düşmüyor yarrağı diye. Oğlum yarrağı da ne bileyim lan, milletin ağzından düşmüyor deyince ismim bir garip oluyor. Lan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Aga aslında Tassimo bir şey paylaştı oyunla ilgili, bir kesit paylaştı yani. Bu hafta içinde çıkabileceğine dair bir şey paylaştı galiba. Hadi gelin onu bir inceleyek lan. Hadi gelin onu bir inceleyek. Truck Simulator Official Trailer falan filan yazmış hatta başlığına falan filan da. Şimdi bir başlayalım izleyelim bakalım aga. Bak böyle güzel şeyler falan var oyunda. Tamam, benim bayağı hoşuma gitti. Böyle yük falan çekebiliyorsunuz ETS 2'deki gibi ama burada değişik değişik araçlar falan filan ne de var. Böyle kamyon var mesela, benim bayağı hoşuma gitti. Bu ne lan, bu Toro. Aga ama görüntüde sıkıntılar oluyor lan. Bak görüyor musun, arabalarda egzoz patlatma bile var birader yani, adam yapmış bak, Uçuyor adam, görüyor musun? Bak. Bak oyunda traktör var, büyük ihtimal tarla falan ekebileceğiz. Bak bak adam tırla yanlıyor, bak bak bak. Adamın Ford'u çok güzel lan, bayağı hoşuma gitti yalnız ha. Aga bu ne lan, değişik bir şey yapmış bu. Hadi bakayım uç oradan yeğenim. Uf mükemmel. Adam askeri araçta da uçmak ne bileyim. Bak mesela bu. Aga bu büyük ihtimal şey ne indirebilirsiniz gibi bir şey dedi galiba. Ben anlamadım. Ben Rusça bilmiyorum aga, bana bakma. Hani bu Play Store'da oyunların videoları oluyor ya aga, bu o büyük ihtimal oyunun videosu. Ve gelelim Car Parking'in en önemli yerine aga, yani güncellemesine. İşte aga yeni gelecek güncellemede araba bu, bence gayet güzel olmuş. Siz de alıp kullanabilirsiniz eğer ücretli olmazsa tabii ki de. Yani durum böyle. İnşallah aklınızda soru kalmamıştır. Çünkü yorumlarda bayağı bir bunu spam yapıyordunuz abi, Truck Simulator falan filan ne zaman çıkacak diye spam yapıyordunuz. Ya bu hafta çıkma ihtimali var bence aga. Bu ne yapıyor burada? Bunu kaça satıyor aga? Bak bayağı merak ettim. Kaça satıyor acaba? Aga adam öldü öldü birader, sakin ol sakin ol.
Adam öldü ama.
Lan adam ne yapmış lan, içtin mi birader sen? Bak sen bitmişsin. Lan ne yapıyorsun? Birader senin araban Mercedes'te, bizimki de Porsche, anlatabiliyor muyum yani? Adam arabasını 10K'ya satıyor, ucuz yani, alınabilir bir miktarda. Bak burada bir de Ferrari var, adam tabi ucuza satarsa alırız, neden almayalım? Birisi yarışa gelin demiş, tamam kanka geliriz, sıkıntı yok. Selamünaleyküm kardeş, gel. Bak kral bir de lastik yakıyor, bak görüyor musunuz? Bak bas aga gaza. Kalkışta alır zannettim ama hiçbir şekilde alamadı. Bu ne oldu lan böyle? Çünkü bizim arabamız ağır. Kardeşim gel bir daha yarışak ya. Gel bir daha yarışak, gel gel. Bak kral orada lastik yakıyor, bak bak. Kanka istersen hadi başlak. Ne oldu lan, adam çarpıldı lan birden. Hadi bakayım. Orada görüşürüz kanka, hadi bay bay. Adam çıktı lan oyundan. Adam oyundan çıktı lan, elektrikler kesildi. Biz böyle para kasamayız aga yani, yarış biraz şey oluyor. Yüksek maliyetli ama geç kazandırıyor. Şuradaki bir 14K'yı bir alalım biz öncelikle. Adam Mercedes sürüyor bak bak. Aga adımı böyle koydun diye adam beni sorguya çekiyor bak. Oyunda geri zekalı bitmiyor. Yalnız aga bu Porsche var ya, bence oyunda en iyi yol tutan araçlardan bir tanesi. Ama yavaş, öyle bir sıkıntısı var. Çünkü ağır araba. Bak burayı bu hızda hiçbir araba kolay kolay dönemez ama bizim arabamız uçak. Şimdi buradaki parayı da bir çekelim. Bakayım burada ne kadarımız olmuş. Burada da 16K'mız olmuş. Al gitsin. Aga şu Harun 55 beni izliyorsa buradan kucak dolu sevgiler saygılar aga. Adam nasıl da savunuyor lan beni. Araba öldü ana. Arabam burada kaldı lan. Kral kızdı, şu ismimizi bir değiştirelim ya. Arkadaşlar ismimiz renkli bir biçimde değişti. Bence gayet güzel ismimiz oldu aga. Arkadaşlar yarışmaya geldim, yarışan var mı? Aga niye yarışan yok ya? Dileneceğiz, yapacak bir şey yok. Tam gaz dilencilik devam ki. Lan tır mı çeviriyorsun lan? Aga tırı çevirdiler lan bayağı bir, baksana oğlum. Aga bana para atabilecek yok mu lan? Kanka bana para atabilir mi? Kanka gel buraya, para at bana, para. Ya gel buraya, ne yapıyorsun ya? Ben izliyorum. Aga bize buradan ekmek parası çıkmayacak büyük ihtimal ha. Aa şu golfçü atabilir.
Golfçü ne yaptı lan öyle? Birader iyi misin ya? Birader iyi misin? İyi misin? Allah kurtarsın. Oo, bu adamın arabası da güzelmiş ha. Aha burada 30K'ya satılıyor. Algisinden geçen kaybetmiş. Birader ne yapıyorsun ya? Beraber mi koşuyoruz, ne yapıyorsun? Araba nerede lan? Lan araba nerede? Oğlum araba kayboldu lan. Geldi sonunda. Bugün bunu alacağız işte. Ama para yok. Ve biz de dilenci. Aga mükemmeliz be. Şu hale bak, mükemmeliz ha. Ben bu kadar güzel kız görmedim ya. Utanmasam kendime yavşayacağım ha. Şimdi bizim biraz para kazanmamız lazım. Lan ne yapıyorsunuz lan burada? Şimdi dilencilik yapacağız arkadaşlar. Para verin mi lan bana? Dilenci. Ne yapıyorsun lan burada? Aga niye kimse bize para atmıyor ya? Niye birader, niye ya? Adam kendinden geçmiş lan, hayatı sorguluyor bak ha. Şimdi para kazanamıyor. Bari X5 ile, yani X4 müydü? Neydi lan onun markası? İşte bu arabayla, adını unuttum. Ford Mustang'ı takas edelim aga. Burası bayağı bir kalabalık. Hem de bayağı bir kalabalık. Of of, yan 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 yan. Bak işte aga yani. Bu da böyle bir şey, ne yapacağım? Lan sakinleşin lan. Arkadaşlar Ford Mustang'ı 100K'ya okuttuk. 100K nereden çıktı lan? 200K'ya okuttuk daha doğrusu yani. Kafam karıştı lan. Ama hala eksiğimiz var. Yani şu anda alamıyoruz. Aga o 40K'yı da levellerden yapayım hadi. Aga sonunda parayı biriktirdim. Bayağı zor oldu ama biriktirdim yine de. Geçen bölümden beri istiyordum aga. Bir türlü almak nasip olmadı ama şu anda alıyorum mu? Alamıyorum. Niye alamıyorum? Lan 4K eksikmiş lan. Evet bu sefer alabiliyoruz. Evet. Ve aldım. İçinde indirdim. Sonunda araba bitti. Araba ibreyi fuller mi lan acaba stok motoruyla? Araba 200 yaptı. İbre daha yeni 100'ü geçti lan arabada. Yeni arabayı da alır almaz kırmayız ya la. Biz gerçekçiyiz kardeşim yani, anlatabiliyor muyum? Arabayı bir inceleyelim ya. Bak ışıkları hatta sinyalleri de yanıyor. Görüyor musun bak sinyalleri. Tekerleri dönüyor bak, görüyor musun bak tekerleri dönüyor. Arka sinyalleri de yanıyor, hatta böyle fren lambaları da yanıyor bak, görüyor musun? Işıkları da yanıyor hatta arabanın. Arabanın tekerleri dönüyor bak, görüyor musun? Bak, arabanın ibreleri hareket ediyor. Şurada tablet var bak, görüyor musun bak tablet var. Arabanın koltukları var bak, koltukları var. Arabanın içinde çok güzel bir kadın var bak, görüyor musun bak, görüyor musun bak bak. Arabanın arkası böyle. Araba yanlayabiliyor bak, görüyor musun? Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın ki 17.000 abone olacağız inşallah. Ve spam yaparsanız beni ayrıyeten memnun etmiş olursunuz. Yani bayağı bir mutlu olurum. Hele ki like atarsanız. Hepinizi seviyorum. Hepinizin ayrı ayrı bir yeri var bende. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeni arabayı da çarpmazsın be kardeşim be.